Merhaba değerli öğrencilerim. Benim adım Güzel. Kanalıma hoş geldiniz. 8 derste Rusça adlı projemize devam. Umarım ilk 3 dersimizi bol bol izlemişsinizdir. Eğer izlemediyseniz aşağıdaki linkleri takip edin. Kanalımızda zengin içerikli videolar olacak. Abone olmayı ve dersleri kaçırmamak için bildirim ziline tıklamayı unutmayın lütfen. Kahvenizi, çayınızı alın ve şimdi rahatça arkanıza yaslanın. Birlikte 10-15 dakika Rusça'ya dalalım. Ve biz başlıyoruz. И мы начинаем. Zamirler dördüncü konumuz. Zamirler dersini her biri 10-15 dakikalık 3 bölümde işleyeceğiz. Cümlenin öğeleri arasında zamirler fiillerden ve isimlerden sonra kullanım sıklığına 3. sırada yer almaktadır. Bu yüzden fiiller ve isimlerden hemen sonra zamirleri öğreniyoruz. Zamir, ismin yerini tutan sözcüktür. Aynen Türkçedeki gibi Rusça'da zamirler birkaç türe bölünürler. Bu dersimizde önemli olan birkaç tanesini inceleyeceğiz. Birincisi, kişi, şahıs zamirleri, личные. İkinci, iyelik zamirleri, притяжательные. Üçüncü, işaret zamirleri, указательные. Dördüncü, belgisiz zamirler, неопределенные. Beşinci, soru zamirleri, вопросительные. Ve altıncı, dönüşlülük zamirleri, возвратные. Zamirleri yukarıda saydığım sıralama ile öğreneceğiz. Rusça'ya has bir noktaya değineceğim. Türkçeden farklı olarak zamirler cinsiyete ve padeje göre değişirler. İyelik ve şahıs zamirleri cinsiyet, padej ve sayılara göre değişir. Sayı zamirleri ise padeje yani hale göre değişir. Şahıs zamirleri sınırlıdır ve çok kolay öğrenilir. Ya, ben, ты, sen, on, o eril, она, o dişil, оно, ö, nötr. Мы, biz, вы telaffuza dikkat ediyoruz, siz, они, onlar.
On ana zamirleri kullanırken bazen aklımız karışabilir. Konuşma sırasında erkek hakkında mı yoksa kadın hakkında mı bahsediyoruz? Her zaman aklımızda tutmalıyız. Şahıs zamirleri çekim eki alabilirler. Önce çekim almayan örneklere bakalım. Елизавета живет в Екатеринбурге. Yelizaveta Yekaterinburg şehrinde yaşıyor. Veya она учится в школе. O okulda okuyor. Burada ona zamiri o yerine kullanılmış. Veya ikinci örnek. Кирилл и Владислав работают в большой компании. Kirill ve Vladislav büyük bir şirkette çalışıyorlar. Каждый день они встречаются с коллегами. Her gün onlar meslektaşlarıyla buluşuyorlar. Peki şahıs zamirleri padeje yani hallere göre nasıl değişir? Ben, ya, padej 2 ve padej 4'te меня anlamı beni veya beni. Ayrıca benden, bende veya bensiz anlamlarını da alır. Yanına hangi edatın geleceğine bağlı olarak değişebilir. İsimleri öğrendiğimizde her bir padejin edatlarını öğrenmiştik. Şimdi sadece birkaç tanesine bakalım. Örneğin, от меня, benden, без меня, bensiz, у меня, bende. Padej 3, мне, bana. Padej 6, aynı şekilde мне kullanılır ama unutmuyoruz. Her zaman edatlı. Обо мне, benim hakkımda. Padej 5, мной edatı, benim ile. So edatı ile de kullanılır. Ne zaman s, so edatı ile kullanılır ve ne zaman kullanılmaz, bunu da isimler konulu dersimizde öğrenmiştik. Linkler aşağıda. Şimdi toparlıyoruz. Sonuç olarak ben zamirinin çekiminde 3 hali vardır. Меня, мне ve мной. Dikkat edelim, telaffuz çok önemlidir ve karşınızdaki insanın doğru anlaması için telaffuzun net olması lazım. Bazen öğrenciler mnya diyorlar. Doğal olarak anlaşılmıyor. Aslında меня zamirini ve mne zamirini birleştirip mnya diye olmayan bir zamir yaratılıyor. Telaffuzu tekrar dinliyoruz. Меня veya mne. Mne zamirinin anlamı edata göre değişebilir. Örneğin, благодаря мне, benim sayemde. Sen, ты.
Ben zamirinin çekimine çok benziyor ve 3 versiyonu vardır. Тебя seni veya senin, тебе sana veya о тебе senin hakkında, с тобой ise senin ile. 10 ana bölümünü geçelim. En sonda anlatacağız. Biz, мы, нас bizi ve bizim veya о нас bizim hakkımızda, нам bize, с нами bizim ile. Siz, вы, sadece bir harf değişiyor. M yerine V geliyor. Вас sizi ve sizin veya о вас sizin hakkında. Вам size, с вами sizin ile. Они onlar, их onları veya onların ve о них onlar hakkında. Им onlara, с ними onlar ile. O, он, она veya оно. Bu zamirde çekimi düşünmeliyiz. Bu zamir öğrenciler tarafından sıklıkla yanlış kullanılır. Eril ve nötr cins zamirler için его onun veya onu, ему ona, с ним onun ile, о нем onun hakkında. Dişil cins ise ее onun veya onu, ей ona, с ней onun ile, о ней onun hakkında. Dikkat edelim. O zamirinden önce bir edat kullanırsa büyük ihtimal ile kelimenin başına n harfi eklenir. Örneğin для него, для нее onun için, с ним veya с ней onunla. Ama mesela благодаря ему onun sayesinde. Bu örnekte kelimenin başına n harfi eklenmedi. Zamirler konusunun ilk kısmını bitirdik ve şimdi ikinci kısmına geçiyoruz. İyelik zamirleri.
Benim, мой eril nesne, моя dişil nesne, моё nötr nesne, мои çoğul nesne. Senin çok kolay. M yerine tv koyacaksınız.
Ezberlenir. M yerine tv koyacaksınız ve senin olacak. Твой, твоя, твое, твои. Bizim. Наш, наша, наше, наши. Наш eril nesne, наша dişil nesne için, наше nötr nesne için ve наши çoğul nesne için. N yerine V harfi koyuyoruz. Sizin oluyor. Ваш, ваша, ваши, ваши. Örneğin, это мой младший брат. Bu benim küçük kardeşim. Это твоя школа. Bu senin okulun. Это наши города. Bu bizim şehirlerimiz. Önce Türkçeden daha kolay olan kısma bir örnek üzerinden bakalım.
Это мой младший брат. Bu benim küçük kardeşim. Benim kelimesi мой kelimesiyle açıklanılmış. Ama isimde hiçbir değişim yok. Brat kelimesinin sonuna hiçbir şey eklemiyoruz. Türkçe'de ise kardeşim diye kullanılır ve ayrıca benim zamiri kullanılmak zorunda değildir. Ama Rusça'da ismin sonu değişmediği için zamiri kullanmak zorundayız. Çok sık bana hocam neden Rusça çok zor diye soruyorlar. Veya neden çok hızlı öğrenemiyoruz diyorlar. Cevabı çok kolay. Örneğin çünkü sadece benim kelimesinin bile çekilmiş halinde 12 versiyonu var. Senin, bizim, sizin kelimelerin de aynı şekilde birkaç versiyonu var. Ekranlarımıza bakalım birlikte. Benim zamiri cinsiyete, padeje ve sayıya göre çekilmiş. Bazen kelimeler tekrarlanıyor ama en azından 12 tür çekimi hatırlamak gerekiyor. Bunu ezberleme taktiklerini, sıfat çekimlerini öğreneceğimiz derslerimizde anlatacağım. Bizimle birlikte kalın. Aslında sıfat ve zamir çekimleri aynı şekilde yapılır ve tabii ki bir sisteme göre kurulmuş. Benim önerim ilk başlarda en azından ilk 2-3 ayda benim kelimesini çok sık çekmeye çalışmayın. Türkçe'de annem, babam, komşum diyorsunuz. Mesela bana çok sık hocam diyorsunuz ve bu hitap Rusların çok hoşuna gidiyor. Ama Ruslar çok sık benim zamirini kullanmazlar. Örneğin ben mama yani anne kelimesini kullandığımda çok nadiren maya mama diyorum. Bana göre belli zaten benim annem olduğu.
Onun zamiri için özne çok önemli. Его, onun eril özne. Ее, onun dişil özne. Onların ise их demek.
Örneğin, это его младший брат. Bu onun küçük kardeşi, erkek için. Это ее дочка. Bu onun kızı, kadın için. Это ее сын. Bu onun oğlu, kadın için. Burada dikkat edelim. Kızı veya oğlu örneklerinde ее değişmedi. Çünkü özne aynı kaldı. Mama, anne. Bugünlük bu kadar.
Bu kısacık dersimizi bitirdik. Ama hatırlatıyorum, zamirlerin daha iki kısmı olacak. Dersimizi 3 bölüme böldük. Çünkü 20 dakika çok uzun diyorlar ve çok yorucu diyorlar öğrencilerim. O yüzden mutlaka gelecek iki dersi de dinleyin. Görüşürüz. До новых встреч. Lütfen abone olmayı unutmayın ve bildirim zillerinizi açın. Çok çok güzel videolar bekleyecek sizi. До свидания. Hoşça kalın.